Ulan var ya. Yandan da.
Aynı sinemalar ve Kral Eray'a oyun gönderildi.
Ha, onu da bileceksin.
Arkadaşlar olay bak, olay şu.
Olay ne abi?
Dur bekle, girişten sonra anlatacağım onu.
Sunucu yerleştiriliyor diyor.
Tamam.
Evet.
Videoya bir giriş yapalım.
Gelin hepiniz şöyle gelin.
Bir toplanalım abi. Gel gel.
Şöyle gelin yanıma. Müziği vereceğim.
Gel girişe gel.
Müzik geliyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün Çağrı, ben ve Eray birlikte, onların da kamerası bu arada yukarıda. Kendilerine selam verin. Merhabalar.
Merhaba.
Birlikte oyun oynayacağız. Lucky Block, yani şans blokları. Oyunumuz nasıl oluyor? Oyunumuz şans.
Evet arkadaşlar. Kemal'cim istersen bundan sonrasını ben anlatayım.
<laughs> Tabii ki de
Arkadaşlar sizler için böyle kutular hazırladık ve map'e yerleştirdik. Ama içlerinde ne olduğunu kimse bilmiyor.
kimse bilmiyor.
<laughs> Hatta Nvidia sorumluları bile bilmiyor. Bakalım içinden ne çıkacak.
Bilmiyor.
Şimdi sıradaki kutumuzla ilk Eray'la başlayalım.
Şimdi bak, puanlamayı şöyle yapacağız.
Eray'cığım kutumuzu patlat.
Puanlamayı şöyle yapacağız arkadaşlar. Kötü gelen
Siktirsin gitsin.
siktirsin gitsin gibisinden.
Aynen.
İyi gelen 1 puan kazanır, tamam mı? Öyle yapıyoruz.
Tamam.
Eray başla.
Arkadaşlar, merhaba arkadaşlar.
Başla Eray.
Ben Eray Can Özkenar, Eray Oyunda kanalında.
Bir dakika, onu basmadan önce içinden çıkmasını istediğim bir...
Şimdi
Öyle bakma, sikerim seni içinden.
ya ben
İçinden çıkmasını istediğim, burayı kesersin Kemal. Bunun içinden ne çıkmasını istiyorsun? Onu bir söyle, iyi niyetlerini, dileklerini bir dile getir, ondan sonra aç onu.
ben içinden elmas kılıç çıkmasını bekliyorum sayın aynı sinemalar. Yani inşallah elmas kılıç çıkar da ben de burada bu videoya devam ederim yani arkadaşlar.
O zaman o içinden çıkı bir ayağa kalk da çıksın amına koyayım. <laughs> Arkadaşlar YouTube özel bir şakaydı bu da. Çok teşekkür ediyoruz. Beğendiyseniz şakaların devamı gelsin istiyorsanız alta yorum atın. Dislike'larınızı da bekliyorum.
Şimdi.
Evet aç.
Yok.
Aç.
Bakmayın ama, bakmayın ama biz siz. Dönün arkanızı.
Ama hadi gördük daha önce. <laughs> Aç artık.
Ya hadi lan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Kendine müslüman. Videoyu durduralım. Bu videoyu bozuyor yani.
Eray bak. Hayır hayır, tamam oğlum Çağrı yapma öyle lan.
Hani.
Tamam.
Çağır yapma böyle ya.
Hayır hayır tamam, kaydı alıyorum.
Eray'cığım bir şey söyleyeceğim.
Geri alıyorum kaydı.
Ha, bir alalım. Bir alalım.
Tamam şimdi kayıt.
Bir alalım.
Tamam geri al. Kayıt.
Tamam.
Evet.
Ama arkanızı dönerseniz ben açarım yani bu kutuyu Kemal Bey.
Hadi tamam dönelim, tamam dönelim. Neyi acaba?
Açtırma kutuyu, söyleme kötüyü Eray. Şimdi dönelim arkadaşlar, hadi bakalım.
Kemal bir şey söyleyeceğim. Bak
Tamam bir
Ama hep beraber
videoyu
tamam durdur.
dönelim. Bir dakika bir dakika
bir daha
Videoyu durdurdum.
Kemal.
alalım.
Videoyu durdurdum bir dakika.
Kemal.
He.
Yo video kaydı al, hep beraber dönelim. İzleyiciler de dönsün.
Tamam.
<laughs> Öyle yani onun noktası.
Tamam. Bir daha alıyoruz orayı. Orayı bir daha alalım.
Tamam.
Hadi döndük. Hep beraber
Tamam,
Hadi bakalım.
dönelim arkadaşlar.
Kemal,
Aç bakalım hadi.
Sakın videoyu ilerletmeyin, ipnelik yapmayın.
ama Kemal Bey. Tamam. Ama Kemal Bey siz arkanızı dönerseniz.
Bunları söyle arada.
Aç hadi aç, döndük döndüm döndüm hadi hadi.
Oho, bunu ben yapmam ya. Yok, tamam.
Tamam tamam hadi hadi aç aç döndüm hadi.
Açıyorum. Hop.
Mal mal mal.
Salak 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 Eray. Evet arkadaşlar, ilk geri zekalı Eray oldu gördüğünüz gibi.
Geri zekalı.
Bunun içinden açamayız da bunu.
<laughs> Mal Eray.
Çünkü obsidyen oldu. Obsidyeni kazamayız.
Arkadaşlar Eray bir hafta boyunca burada takılacak.
Eray elendi. <laughs>
Bir hafta boyunca Eray bu kutunun içerisinde. Haftaki videomuzda bakalım Eray hala o kutunun içinde yaşayabiliyor mu?
Evet Çağrı Bey, sıra sizde şu anda.
Evet. Tamam, video sahibi sen olduğun için sıra bende. Ben şu kutuyu seçmek istiyorum. Ortadaki kutuyu seçmek istiyorum.
Tamamdır. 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 Ben okeyim.
Şöyle bakıyorum, başka da kutu var mı? Yok. Şu kutuyu da geçen hafta <laughs> seçmiştim. Neyse, o da güzel.
Ben şöyle geride durayım, izleyeyim.
Evet. Ben buradan iyi niyetlerimle bu kutunun bana şans getirmesini istiyorum artık. Gerçekten bu kutudan ben bir Yılmaz abiye selamlar.
Hadi bakalım. <laughs>
Haydi bakalım. Açıyorum. Nvidia 2070.
Kemal abi şimdi benim özür dilerim abi.
Tamam. Selahat'ta girdiğin için bunu benden değil Kemal'den özür dileyeceksin aga. Benlik bir şey yok yani.
Kemal abi özür diliyorum ama ben video devamı için benim ne olacak abi bana?
Adamın ekmeğiyle oynuyorsun.
Evet, sen kalacaksın.
Evet arkadaşlar.
Sen kaybettin işte ilkinden şansını.
Kemal hazır mısın? Sayalım mı geriden?
Hazırız.
54'ten bir geri sayalım.
3 54'ten geri ne amına koyayım.
<laughs>
3 2 1.
Titreyen kutu çıktı.
Bir daha vur. Bir daha. Aa, ne geldi? O ne lan?
Bilmiyorum ki, böyle bir şey geldi.
Yosun mu çıktı? Ne yazıyor üstünde? Eray, Eray, Eray.
Ne mi?
Kazıyor. Sabahtan beri kazıyor amına koyayım.
Vibratör değil ya bu.
Ben de bu kutuyu seçiyorum bu arada. Bu kutuyu seçiyorum. Ve
Evet arkadaşlar. Önce bir iyi niyetlerini, dileklerini falan dile getir bakalım. Ne istiyorsun gelecekten?
büyük hissediyorum, büyük hissediyorum. Gelecekten 3090 NVLink istiyorum. 3090 NVLink.
Ya anasını ya. Ben niye istemedim onu ya? Aa! Al 3090 NVLink. Al amına koyayım 3090 NVLink'i. Anasını siktin ya.
<laughs> Oha! Çağrı kazandı. İlk oyunu Çağrı.
Ya biraz tutarlı ayarlı bir şey iste kanka. Bu ne?
Oğlum bu adam daha kazıyor amına koyayım. Dur, server'ı nasıl yeniliyoruz bu şeyi?
Ama bir şey söyleyeceğim, benim kırılmıyor.
Eray ölsene, ölsene Eray. Kendini öldürsene. Kill çek. Kill çek, yeniden doğdu, yanıma gel.
Olmuyor bak.
Dışarıya gideceğiz.
Hileler etkin değil diyor. Sen game mode'a girebiliyor musun? Şey yap bakayım.
Ne yapıyor?
Enter'a bas. Slash game mode 1 yaz. Olabiliyor mu sende? Sende olur. Server sen kurdun.
He amına koyayım. C-Waste yazsın bir de amına koyayım. Panzer de yaz.
Hileler bu seviyede etkin değil diyor.
Allah Allah.
Ne yapacağız?
GTA mı bu amına koyayım? Çık gir server'dan ya.
Bakalım.
Çık gir yapacağız aynen. Yo, sen çık gir yapacaksın salak.
Sen niye çık gir yapıyorsun oğlum?
Oğlum ne sövüyorsun lan?
Ben niye yaptım harbi, heyecana geldim ya Çağrı.
<laughs> Evet arkadaşlar, yarışmamız tüm hızıyla devam ediyor.
Yine aynı
K0 E0 Ç1 oldu. Eray <laughs> aynı yerde doğdu.
yer. Arkadaşlar yeri kazmayan arkadaşlar.
Oğlum
Ben de aynı mantıkla ilerledim de olmuyor. Orası da obsidiyen.
<laughs> nasıl yerde olsun ya?
Yer de obsidiyen kırılmıyor anasını satayım. Bak gel.
<laughs>
<laughs>
Biraz daha videonu kurtaralım. Kemal
Ya
Dur
video girip beni
böyle video mu?
şuradan belki şey çıkar.
kurtarma görevi. Haftayı Kemal dur dur haftaki videoyu da çekelim. Stok yapalım. Beni kurtarma görevi yapalım. Videoya girelim hemen.
Bu kim lan?
<laughs> Dur dur dur, bekle bekle.
Kemal bu kim?
<laughs> Gel gel, boş ver onu. Gel gel gel. Bu videoyu bitireceğim.
Bir dakika bir dakika, bu kim?
İkinci partı çekeceğiz. Gel. Gel gel gel, çabuk yanıma gel.
Sikerim bunu.
Çabuk <laughs> yanıma gel.
Buna koydum. Ha.
Dur neydi şarkının adı?
Evet arkadaşlar.
NCS Fate'ti değil mi? NCS Fate. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Çünkü Eray Obsidyen'in içinde kaldı. Obsidyen'den haftaya
Ne son oğlum? Bir dahaki bölümü anlat.
ikinci bölümümüzde bir sonraki hafta Obsidyen'den Eray'ı nasıl çıkardık yapacağız. Çağrı'ya çok teşekkür ederim. Eray şu anda bizimle değil.
Arkadaşlar, bu haftanın keçisi ben oldum. Önümüzdeki hafta bakalım kim olacak keçi, ünvanını kim hak edecek? Ona da bakacağız. Kral Eray da bunun içinde kaldı. Bakalım bunu kurtar. Burayı kessene bir dakika. Amına koydum. Bizi izliyor da bu. Yayından
<laughs> Tamam. Arkadaşlar şimdi çıkın çıkın, yeni server'ı bir daha kuracağım buraya. Eray sen de bir daha oğlum videoda böyle şeyler açma lan.
Burayı bir daha.
Ne o amına koyayım öyle.
Ama ben her türlü şanslı bir insanım biliyor musun?
Sinir sistemim bak,
Ama gereksiz açtın onu yani.
bütün sinir sistemi insanın bozulur mu ya bir anda? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Vallahi gereksiz açtın onu ya.
Bütün sinir sistemi bozuldu ya.
Hileleri açmak istiyorum. Hileleri nereden açacağım ben? Aa, hileleri etkinleştir açılmıyor.
Hiledunyası.org'dan indir. <laughs> Ben kullanıyorum hepsini.
Dur dur. Heh. Gönderdim gönderdim. Gelin arkadaşlar, şimdi dışarıda yapalım. Yolladım size he.
Ya baba.
Çağrı 1. Eray buraya gel, Eray buraya gel. Buraya gel, buraya gel.
Bir daha yollayabilir misin lan?
İnşallah şimdi heh, gözüküyorsun, tamam. Yolladım. Ayarlardan açılmıyor işte ya. He, şablon seçenek.
Serkan be, bir çayın var mı be? Ha kanka. Harbi mi lan?
Gelin gelin.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dışarıdan. Şimdi Çağrı sen bir olduğun için ilk sen seçiyorsun şu anda.
Kemal videoyu başlat.
Bence bu ilk seçme olayını böyle yapmayalım.
Videoyu başlat.
Şöyle yapalım. Soru soralım. Soruyu kim bilirse o seçsin ilk.
Lan hayır oğlum, birinci olduğun ilk sen başlayacağım. Ben birinci olsam ilk...
Content buluyorum. Content.
Neyi soruyorsun?
Enes Batur kaç yaşındadır?
22.
23.
İlk ben cevap verdim.
Kaç? Doğrusu kaç?
22.
Bakalım kaç? Kaçtı lan?
Kaç chat?
En yakın tahmin de kazanır bu arada.
Kaç oğlum? 31 diyorlar. O kadar oldu mu ya? <laughs>
Eray ilk sen açıyorsun. 21'miş Eray.
Eray aç.
Ben
Aç.
bu değil.
İstediğini seç. İstediğini seç. Oğlum dinlemek yok. Seçip yakınlaştığını açacaksın.
Yo hissetsin ya. Sıkıntı yok. Hissetsin. Ne çıktı?
Oo, kem gözlere kış çıktı. Nereye gidiyorsun lan?
Ha. Tamam. Patlatmadı. O zaman şimdi Kemal sende sıra.
Ben de niye amına koyayım?
Çünkü ben Enes Batur'un yaşını bilemedim.
O zaman dur. Benim bu. Bunu seçiyorum.
Bir dakika. Uzaklaşın, bu iple patlatıyor bir şeyler.
Uzaklaş uzaklaş. Ben açacağım oğlum, öyle saymam ha. Aa! Ölmedim, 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 ölmedim.
Patlayan dildo çıktı. Alkışlıyorum.
Arkadaşlar ölmedim, hiçbir sıkıntı yok. Yarım canım var. Yarım canım.
Ölmedi, ölmedi, ölmedi.
Ölmedim.
Arkadaşlar ama hayırlı olsun.
Yarım canım gitti.
Patlayan dildoyu buldun.
<laughs>
En güzel ödüldü. Tebrik ediyorum. Şimdi sıra bende. Bir patlayan da ben bulursam bu hafta sonu Kemal kardeşimle bayağı takılırız. <laughs> Evet. Şuna bir bakalım. Bunu aç dersen açarım. <laughs> Büyük hissediyorum.
Aç. Aç hadi.
<laughs> Büyük hissediyorum. O zaman
Ne oluyor? Oh! Zehirlendi.
ananı sikeyim.
Ölmeyecek ama ölme. Zehirlenmeden ölmüyor.
Yaklaşma korona, yaklaşma korona.
Korona, orospu korona senin.
Korona, korona, korona. Gelme, gelme, gelme korona gelme.
Oğlum ölüyorum, ölmeyecek dedin, ölüyorum.
Yarım kalbin kalıyor, ölmüyorsun. Ama ben öldürdüm.
Senin belanı sikeyim o zaman ben.
Tamam, Çağrı kaybetti.
Korona orospu seni, git buradan.
Eray sen de.
Çağrı gitti.
Senle ben kaldık.
Tamam gel.
Geçen haftanın birincisi gitti.
Bekleyin ben de geleyim.
Az siktir ya.
Destekleyin beni.
Geldim, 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 geldim. Çık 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 çık. Ben açacağım.
Destek istiyorum.
Ben açacağım. Aa! Aa! Aa!
TNT Diamond Style.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Evet arkadaşlar.
1-1 1-1.
Kemal ikinci kez patladı. Bir balon daha patladı arkadaşlar.
Gel baba. Gel baba yeniden tamam 1-1-0.
<laughs> Twitch balonlarından biri daha patladı.
Şimdi ilk ben başlıyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi ilk ben başlıyorum.
Tamam. Kemal balonu patladı.
Arkadaşlar.
Kemal balonu uçuyor. <laughs> Uçan balon.
Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar düşmemem lazım. Düşmemem lazım. Şuraya tutunacağım. Şuraya tutunacağım. Bu ne zaman bitiyor? Bu ne zaman bitiyor? Allah aşkına alsanıza beni buradan.
Ha öyle mi? Açığa gel, açığa gel.
Hayır gelemem gelemem.
Beyler, beyler adam uçuyor, buna güvenin.
Ah. O beynimi kullandım. Bir diş. Beynimi kullandım.
Herkes beni takip etsin.
Ulan.
Şuradaki pusuyu açacağım ben.
Tamam aç. İçeri yok, içeri yok, dışarıdan.
Gel. Hayır.
Gel oğlum burada. Algoritmayı değiştirsin.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Evet, götünde patlar inşallah diyerekten. Evet, ne çıktı?
Bir diş değil pardon. Ne çıktı lan?
O ne?
TNT götüme sokacağım.
Çağrı sen açacaksın.
Pardon, barut.
Şu elindeki toprağı bir değiştir ya. Mouse'un
Ulan bu toprak lan.
Topraktan geldi.
scroll'uyla değil. <laughs>
Toprak. Bunlarla mı? <laughs> Dur duyara giriyorum bekle. <laughs> Bu toprak ya. Bunun kime ne zararı olabilir ya?
Ali biçim duyarı topraktan gelen.
Topraktan gelmedik mi abi ya?
Hadi hadi aç lan.
Bunu ben öperim ya. Toprağını öptüğüm bak. Gördün mü ne yaptım?
Abi vurma, ben belki bir dişle kaçacağım bir şeyden ya.
Evet evet vurma. Ben şu kutuya doğru ilerliyorum bakalım. Hadi oradan bir şu kutudan bir bakalım. Ben bunu düşünüyorum ya.
Aç bakalım.
Hazırsak. Açıyorum arkadaşlar.
Ay amına koyayım be.
Evet taş.
Sıra bende mi?
Sıra sende.
Taş çıktı. Acaba farklı bir anlamı mı var bunun, bu kutunun? Onu da sorguladık yani. Ne çıktı?
Ne geldi lan?
Yaprak bu. Dudak arasına koyuyorum böyle.
Hazır mısınız?
Aha!
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Sarmaşıklardasın. Çıkamazsa kaybedecek arkadaşlar. Bakalım çıkabilecek mi?
Hayır, çıkamıyorum oğlum.
Aa, derine batıyorsun. Sen de gir.
Çıktım. Çıktım bir dakika.
E'si ben 30 saniyem
Kaldım
Mal gel.
var.
böyle.
Gel mal gel. Gel mal gel. Hayır.
Evet arkadaşlar hep beraber geriye sayalım.
Beynin de mi yok?
Yok çıkmadı çıkmadı.
Çıktım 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 çıktım. Aa!
Çıkmadı çıkmadı.
Hayır.
Ah tamam çıktım.
<laughs> Yapmayacağım.
Oğlum.
<laughs>
Ya geri zekalı.
Bu da şakaydı arkadaşlar.
Devam.
Videonun neresine güleceğiz derseniz buraya güleceksiniz.
Çağrı sen. Çağrı sen de.
<laughs> Çağrı sen de.
Evet sıra bende. Şuraya doğru gidelim. Ben şu arkada bir tane kutuyu gözüme kestirmiştim. Haftalardan beri kutunun peşindeydim zaten.
Gel abi.
Ya bir amına koyayım patlasan da gülsem şurada kahkahayla. Senin ananı sikeyim.
<laughs> Kim o gerizekalı bir şey?
Aşağı gelsenize, aşağı gelsenize, aşağı aşağı.
Aa Kemal gitti.
Gelin gelin buradan devam.
<laughs> Yok.
Kutu var, kutu var. Hadi hadi.
Ha, kutu var mı? Tamam geldim.
Ya da atın şey. He.
Aa. Tamam bu kutuyu açıyorum.
O kutu mu lan? Aç lan.
Evet bu kutu. Biraz yaklaşsın Eray. Gel Kemal sen de gel.
Hayır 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 hayır.
Yok. Tamam o zaman
Hayır.
Hadi hadi.
açıyorum arkadaşlar.
Hadi aç.
Hadi bismillah. Aha.
Ya deri çıktı amına koyayım.
25 tane deri çıktı.
Kimde sıra?
Ben de bunu açıyorum.
Tamam aç.
Ben de.
Ne çıktı?
O ne ya?
Ananı sikeyim, şansını sikeyim.
TNT.
Üste çıktı TNT.
Ay. Artı X olsaydı işte götünde patlamıştı şimdi.
Gelin buradan çıkarız arkadaşlar. Aa, diamond var lan elimde.
Baba bunu kim kazdı böyle? Bir tane daha kim kazdı burayı?
Sıra bende, sıra bende. Gelseniz oğlum.
Bir dakika oğlum geliyorum.
Aç.
Bekle açma. Eray. Senin gerçekten yapacağın işi sikeceğim şimdi ha.
Ya ben yapmadım oğlum, manyak mısın?
Niye kazıyorsun amına koyayım geçtiğin yeri ya?
Oğlum TNT patladı, TNT, salak mısın?
Bunu açacağım.
Allah Allah.
Bunu açacağım.
Bunu mu açacaksın?
Aç.
Oh be, deri çıktı.
Aha. Tamam sıra bende. Gelin arkadaşlar. Ben şu arkadaki tekli kutuya gidiyorum. Buradan ekran başında izlerken <laughs> insanın rahat cevap veriyor da burada amına koyayım yani biraz heyecan oluyor yani açıkçası. Biz oturduk beyimle hep cevaplardık bu soruları.
<laughs>
<laughs> Açıyorum. Aha.
Ne geldi lan?
O bana da geldi, alamadım.
Prizmarin parçacığı geldi.
Ananı avradını ya.
Açıyorum ben de, açıyorum.
Aç. Ya nereye gidiyorsun amına koyayım Eray?
Tamam o kutu açıyor. Aha damage yedim mi?
Ne oldu?
Deri zırh var, isteyene satarım ama yemek yemediğim için şu an ölüyorum.
Yemek de bulacaksın. O da oyunun bir parçası. Bunu açıyorum.
Aynen o da oyunun bir parçası. Amına koyayım
<laughs> Tam patlamadı. Sıkıntı.
onu öldürmek zorundasın. Öldürmek zorundasın onu. Onunla savaşacaksın. O senin hortkuluğun gibi bir şey yani şu an.
Tamam.
Aha.
Orospu bana patladı.
<laughs> Ha, hiçbir şey olmadı oğlum. Çağrı sende.
Ben şunu açıyorum. Hep beraber bir ondan geriye sayalım.
Aç.
<laughs>
<laughs> Hadi adam. O ne lan?
Patlayandan ben damage yemediğim için sıkıntı yok.
Ananı siki.
Bende sıra.
Oğlum bir de bir şey gitti lan böyle huş yaptı.
Çekil. Çekil, açıyorum.
Bu ne ya?
Onun yanındaki de benim aga.
Senin ananı sikeyim ben öl.
<laughs> Arkadaşlar bu hafta yine Eray ölenlerden oldu. Yapacak bir şey yok.
Çağrı ile ben kaldık arkadaşlar. Çağrı sende.
Yine finaldeyiz.
Ben yemek yiyorum bir dur, Allah kahretsin.
Ben şu kutuya geldim Kemal'cim. Bu kutuya geldim.
Evet, izlemedeyim Çağrı'cığım.
Evet. Haydi hayırlısı olsun.
Aa!
Bu ne lan?
Kek.
Nasıl yeniyor?
Aa ye lan ye, sağ tıkla yiyorsun. Sağ tık, sağ tık. Sağ tık Avel, sağ tık, sağ. Lan sağ sağ sağ.
Sağla tıklıyorum, sağla, sağla.
Lan sağ diyorum, sağ sağ sağ.
Oğlum sen mal mısın? Sağla tıklıyorum zaten bak, sağ.
Tok musun?
Tokum.
E tamam, ondan yemiyor oğlum. Bende de bunu.
Söylesene oğlum.
Bunu da ben açıyorum. Of. Bu sayılmaz oğlum ya.
<laughs> Evet buradan artık hayır hayır buradan çıkman için artık bir dakikam var. 60, 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53, 52, 51, 50,
<laughs> Siktir git, öyle bir şey. Oğlum şu önümü aç. Şu önümü tam. Önümü aç. Önümü aç. Şu yeri aç, yeri. Ya öyle bir şey yok ya.
60.
Oğlum öyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar, kazanmak için bazen bazı hareketleri yapabilirsiniz. Evet bakalım kendinemüzisyen buradan çıkabilecek mi? <laughs> Evet.
Ya oğlum şunu aç ya.
<laughs> Ne oldu lan?
Ya hadi hadi, zaten kazandım bir tane ya.
Tamam açıyorum, bekle.
Böyle sayılmaz bu, ölmedim yani sonuçta.
Ölmedin de bir saniyesi olması lazım oradan çıkabilmenin ya.
Tamam bak, böyle kapatırsan amına koyayım çıkardım böyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, kendine müzisyene şaka yaptım. Çok sinirlendi videoda.
Ya of Çağrı ya.
<laughs> Evet sıra bende o zaman. Ay uzaklarda bir kutu gördüm kanka, gel.
Sen de ananı avradını. Ya oraya da nasıl gideceğiz, senin belanı sikeyim ya.
Gideriz gideriz gel. Bu kutu benim artık geleceğimi değiştirecek bir kutu olduğunu düşünüyorum. Evet. 10.000 band kutusu.
<laughs>
<laughs> Bakalım bunu açabilecek miyim? Aha.
Tamam bu sayılmıyor. Bunda sen beni kurtardın, ben de seni kurtarıyorum. Ama biraz yalvar.
Ne konuda? Hostat falan gibi mi? <laughs> Ne oldu? Ha? Sıkıntı yok arkadaşlar.
Tamam. Tamam. Bekle bekle, tamam, vurma vurma.
Vallahi vururum düşersin ha.
Gel şimdi, ben şurada gözüme bir şey kestirdim.
<laughs>
İnanılmaz bir kutu geliyor arkadaşlar. İnanılmaz bir kutu geliyor.
Haftanın kutusu diyebilir miyiz buna?
<laughs>
<laughs>
Haftanın kutusu geliyor arkadaşlar.
Bu arada bir dakika Kemal. Ha, ne çıktı? Ondan mı çıktı? Tamam. Güzel. Oğlum benim canıma bak, bura bura canımı azalttın ya. Neredeydi az önceki yiyecekler, onlardan yiyeyim.
He, onlardan gel lan yiyelim, doğru.
Ulan yine Twitch pastasından <laughs>
Gel buradan devam. <laughs> Twitch pastasının yine anasını siktik. <laughs>
benim pastamdan yedi amına koyayım.
<laughs> Bırak ya.
Ya aman oğlu.
2 abonelik geldi amına koyayım. Sen ne yapıyorsun ya?
Git git şuradan hadi aç. Önünde bir sürü var, seç çabuk.
Evet arkadaşlar. Bu kutuyu seçiyorum. Bu arada bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı, dislike atmayı, arkadaşlarınıza beğendirmeyi unutmayın.
Önemli de Insta'dan Çağrı'ya yarak atmayı unutmayın.
Ne yap? Kesinlikle atın. Çünkü burç yorumculuğu gibi ben de onu yorumluyorum. 3 vakte kadar seks görünüyor tarzında. Bunu da söyleyeyim. <laughs> Bunu da reklamını da burada yapmış olalım hep beraber. Evet. Bunu da açıyorum arkadaşlar. Ananı sikeyim, bu ne?
Aa, o ne lan? Ne lan onlar öyle? Öldürmen lazım bu arada.
Öldürmem mi lazım?
Tamam değil, gel kaçalım bari amına koyayım.
Aa! Oğlum başka bir şey öldürdü beni ama.
Ve kazanan kendine müzisyen oluyor arkadaşlar. 1-1-1 durumundayız şu anda. İçeriye gel, içeriye. Yeniden doğ de. Final bu. Bu final sonra başka map'e geçeceğiz. Keçi. İçeride
Bu haftanın keçisi Kemal oluyor. Oğlum içerisi neresi?
final oyunu için içeri ilk doğduğumuz yer.
Gelin abi. Yetmedi mi abi demişler chatten de. Sardı biliyor musun?
<laughs> Chat'te full keçi yazıyor. Kötü yorum nasıl amına koyayım, okumayı başardın. Bu adamda da bu var işte ya.
<laughs> Yo, iyi yorumları da okuyorum canım.
Arkadaşlar kazandığım için ilk açacak kişiyi ben seçiyorum.
Öyle bir şey mi var oğlum? Sen az önce ben kazanınca ben açtım.
Çağrı açıyor. Çağrı açıyor.
Ben yemek yiyorum o yüzden.
<laughs>
Bu ne şimdi?
Nerede duracaksın hadi bakalım. Düştün mü ne olacak merak ediyorum şu an.
Böyle gitmiyor. Aa, yine zekayı kullandım ben de. Burada kafamı buraya şey yaptım. Aynen öyle.
Helal lan, helal lan.
Şimdi ben mi açıyorum?
Nasıl problem değil.
Eray aç.
İnerken bir problem olabilir ama.
Ne oldu? Patates mi çıktı amına koyayım? İzleyin şimdi, şovu izleyin.
Evet. Patato Eray.
Patates, patates. Ulan su çıktı.
Bu olmadı da.
<laughs> Olmadı da Çağrı sende.
Şimdi ben de. Ben de. Tak tak. Ananı sikim o ne?
Oy! Buradan kaçmamız lazım beyler.
Aa, birbirlerine kapışıyorlar salaklar.
Ya bunlar nasıl ok atıyorlar ya?
Aa, birbirine girdiler, birbirine girdiler.
Güzel.
Tamam gelin gelin, yukarı gelin. <laughs> Bura ne lan? Şu taraf ha, şu taraf. Buradan devam. Eray sende.
Kimde sıra?
Aha patladı Kamil.
<laughs> Ne oldu lan? Eray'a ne oldu?
Ananı ya.
Bu da benim. Oy, domuzlar çıktı lan.
Koyun sürüsü.
Çağrı sen de.
Geliyorum. O ne lan?
Ne o?
Hava.
Onu açman lazım kanka yukarıda.
Osuruk kokusu. <laughs> Ne çıktı amına koyayım anlamadım ki.
Hayır, yukarı çıktı. Onu açman lazım.
Oğlum açtım ya onu.
Hayır hayır, yukarı çıktı. Al şunu. Bunlarla atla. Tırman oraya. Ya altına koy, bassana oğlum. Heh.
Aha.
Elinde elmas çıktı.
Kürek.
Eray aç. Ay ananı avradını be. Açıyorum. Ananı sikim, demir çıktı.
O lucky blok mu amına koyayım o?
Oğlum o.
Lucky block oğlum.
Ya bu Lucky Block mu ya?
Ya bu adam buraya geldi, ananı sikeyim ya. Şunu aç, şunu aç Çağrı, seri seri seri. Eray şunu seri seri, artık seçmek de yok.
Aa deri at zırhı çıktı lan. Deri at zırhı.
Bunu Çağrı, bunu Çağrı. Eray. Arkadaşlar olaylar çok karıştı şu an. Ben ananı sikeyim, TNT mi çıkmış o Eray'dan? Çağrı'yla ben kaldık.
Ben de açtım.
Keçi kim olacak? Keçi kim olacak?
Evet, keçi kim olacak bakacağız.
Oy aç.
Ananı sikeyim.
Ananı avradını.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar şimdi bu bloğumuz var.
Bu sağda sağda aç. <laughs>
<laughs> Aa! Kemal öldü.
Ölmedim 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 ölmedim. 1,5 canım var. Aç aşağıda şu.
Ne yaptın lan?
Aç. Oğlum yemeğin var mı?
Evet arkadaş.
Yemeğin.
Yok var.
Versene bana, yemek versene.
Öyle bir şey var mı oğlum? Yemek sen bu kendin bulman lazım değil mi?
Tamam buldum amına koyayım, verme.
<laughs> Ananı sikeyim, bu ne?
Ne o?
Bir tanesine vurdum, içinde 4 tane kutu çıktı.
Alo?
Sponsorluk iptali mi? Nasıl ya?
Yok ya, güvenlik. <laughs> Onun avru.
Güvenlik ne diyor? Güvende değil misin mi diyor? Ne diyor? Oğlum bu kim ya?
Gel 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 gel. Aç bunu, aç bunu, aç bunu.
Ah! Ah! Ah!
Ölüyor, ölüyor, ölüyor.
Hayır. Lan vurma vurma vurma.
Ben vurmuyorum.
Amına koydum niye?
Yanarak ölüyorsun, yanarak. Ve keçi. Keçi Lucky Block şampiyonu. Hepsini bak sırayla açıyor. Seni de sikerim.
<laughs> Arkadaşlar bu hafta böyle oldu. Haftaya ama çok iddialıyım. Sikeceğim yani haftaya.
<laughs> Oğlum.